Yıllar geçmiş, zavallı yaşlı kadın hala üç oğlunu bekliyormuş, öldüklerini düşünüyormuş. Sonra bir oğlu daha olmuş, çocuk on iki yaşına gelmiş. Anneciğim, demiş, hiç kardeşim yok mu? Kadın hüzünle anlatmış, üç ağabeyi olduğunu ama uzak diyarlara gidip dönmediklerini. Öyleyse, demiş oğlan, beni yola hazırla. Onları bulmaya gideceğim. Anne gözyaşlarıyla yiyecek hazırlamış, oğlunu uğurlamış. Çocuk yolda yürürken mola vermiş, yemek çıkarmış. Aç olan varsa gelsin, demiş. O anda ormandan kocaman boynuzlu bir koç çıkmış. Beni çağırdın, delikanlı, geldim demiş. Oğlan yiyeceğini onunla paylaşmış. Koç da ona bir kıl vermiş. Başın derde girerse bunu yak, ben yardıma gelirim. Yoluna devam etmiş. Bir başka mola sırasında yine seslenmiş. Burada aç olan varsa buyursun.